Evet merhabalar, bugün tjoy adında bir FNAF fan yapımı korku oyunu oynayacağız. Topluluk kısmında bir oylama şeyi yapmıştım. Creepy Nights at Freddy's mi yoksa tjoy mu diye. tjoy seçmişsiniz. yüzde otuz fark falan var arasında. Zaten benim bu oyunu oynayasım vardı. Bayağı korkunç duruyor yani. En korkunç FNAF oyunlarından biri olabilir. Fan yapımlarından biri olabilir. Şimdi dört tane karakter var. Freddy, Bonnie, Chica ve Foxy. Dördünde olduğu farklı farklı mekanlar var. İşte ben ilk önce Freddy'den başlayacağım. Bakalım. Ben bu oyunu normalde dün gece çekecektim. Bir gibi. Hatta çektim, kaydı da var ama Ee, hem gece olduğundan dolayı hem de korkmaktan dolayı konuşamamışım. Yani sadece gameplay var videoda. Benim sesim yok. O yüzden tekrar çekeceğim. Ya fazla da oynamadım yani. Sadece beş tane obje mi toplamamız lazım. Bilmiyorum. Aynen. Şurada yazıyor. Ama bir dakika içinde değil. O sadece bir görev mi ne bilmiyorum. Onu yaparsak bir şey kazanırız galiba. Oyunun bu arada oynanış falan güzel. Me Aa şurada. Geliyor! Geliyor! Tamam tamam. Freddy o kadar Freddy o kadar hızlı değil. O yüzden bir şey yapmayacağım da. Abi önümü çok az görüyorum ya. Geliyor. Oğlum burada bir şey var mı? Aa vallahi buldum. Bir. Objelerin ne olduğunu bilmiyorum ki. Her yerde obje var çünkü. Bu ne? Alamıyorum. Bunları alamıyorum. Şunu kesin alabiliyorumdur. Aynen. Bu videoda bu arada fazla kesim yapmayacağım çünkü korku sizin de yaşamanızı istiyorum. Bir de çok kesince insanın başı ağrıyor yani. Ben de izlerken artık görüyorum. Abi böyle kes kes kes. İnsanın başı dönüyor. Şimdi ben kaç tane topladım? İki tane topladım. Üç tane daha lazım. Ananı sikim, hayır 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 hayır. Oo. Ben soldan gele zannettim. Aldım bir tane daha. Önümü görmüyorum. Tamam, iki tane lazım, iki tane lazım. Işığı olmasa var ya, geldiğini anlamayacağım yemin ederim. Hadi oğlum ya, bir şey çıksın karşıma. Dördünde oynamaya çalışacağım. Eğer oynayamazsam da zaten nedenini biliyorsunuz. Objelerin parlaması lazım zaten. Onları zaten görürüz. Flash öyle. Aa şu. Hadi lan. Son bir mi? Vallahi son bir. Bu arada bir dakikada bulana helal olsun ya. Vallahi. Ona bir sakız hediye ederim ben. Son dakika ölürsem ağlarım ya. Allah'tan stamina yok var ya, ölürüm ya. Direkt ölürüm yani. Allah kahretsin, gördü. Gördü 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 gördü. Abi ayağı sesi çok kötü. Lan kaç kaç. Ya abi. Dün Bonnie'nin bölümünü de oynadım. Yani Freddy ile aralarında çok fark var. Bo yani Freddy çok yavaş Bonnie'ye göre. Yalnız ben kör oldum abi. Bu flash nasıl bir şey ya? Aa arkamda. Uh, önden geliyor zannettim. Bir dakika dur. Oo, tamam. Ben galiba kazandım ya. Da oyun niye bitmedi anlamadım. Allah kahretsin, tamam zaten <laughs> geliyordu. Çıkalım bir de Bonnie oynayalım. İyi, ölmeden çıktık en azından ya. Şimdi Bonnie. Abi Bonnie'nin mekanı çok değişik yani. Bodrum gibi bir yerde bile çok hızlı ya. Yani Bonnie bu kadar hızlıysa Foxy nasıl bilmiyorum. Bilmiyorum valla. Hadi bakalım. Evet şimdi. Ulan. Oğlum. Hah tamam. Bir an mouse gelmedi de. Şuradan doğru gideceğim. Gene beş tane obje toplayacağız. Burada.
Burada burada pardon. Bu arada bu oyunu gece oynamayın tavsiye etmiyorum. Ben dün denedim çünkü. Ya bir tecrübe kazandık oradan. Şuradan doğru gidiyorum. Ananı hayır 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 hayır. Önümü görmüyorum. Önümü Allah kahretsin. Solda. Öldük ya. Hayır ya. Allah kahretsin. Öldüm. Bu sefer öldüm. Çok korktum Allah kahretsin ya. Abi bir daha denemeyeceğim bu sefer. Hızlı hızlı Chica'yı oynayacağım çünkü video çok uzar. Bunları bitirirsem yani hepsini tek tek. Chica biraz da yani diğerleri en az diğerleri kadar en azından şey durmuyor. Allah kahretsin, ormanda mı? Okeydik, bir de ormanda şimdi göz gözle görmeyecek. Gene beş tane obje mi? on tane on tane kağıt mı ne anlamadım ki. Slenderman gibi herhalde. Onun mantığı da on tane ne abi ya? Aa şu şunun gibi mi bakayım? Aynen Slenderman mantığı. Eee Oğlum. Ananı sikeyim. Oğlum. Lan ses vermiyor ki nasıl? Gel öldür. Aa. Ananı satayım. Ben buna nasıl kaçacağım lan? Ses vermedi ki. Ben Chica'yı bir de oynamayacağım. Bir de Foxy'yi deneyelim, zaten videoyu öyle bitiririz. Abi bu ne ya? Aa, zaten Foxy direkt ağzımıza sıçacak. onuncu saniyede bak. Burada, burada şey veriyorum. Tahminimi söylüyorum. onuncu saniyede. Abi Foxy'den nasıl kaçacağız ya? Anasının amı. O ne lan? Ananı sikeyim bak yine geldi. Tövbe estağfurullah. Ha ne oldu? Orospu ne? Ne oldu? Ha gözüne flash atınca bir şey yapmıyor. Şey Foxy bu. Doğru lan. Aa, adam açar. Aa yapmadı. Niye yapmadı lan? Dur, bir daha deneyeceğim. Son kez deniyorum. Hah sağ tıkla tamam. Sağ tıkla yapabiliyoruz. Oh be. Acayip hızlı koşuyor. Ağzına sıçarım ha. Yürü git lan. Orospu. Orospu. Anam! Öldüm. <sighs> Yapacak bir şey yok. Biraz garip bir video oldu ve kısa bir video oldu muhtemelen. Yani ben tahminen bir sekiz dokuz dakika olmuştur video. Keşke bu direkt F N A F'ın yapımcıları yapsaymış böyle bir korku oyunu. Çünkü korku oyunu dediğimizde aklımıza bunun gelmesi lazım yani. F N A F deyince bu oyunun aklımıza gelmesi lazım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şimdilik görüşmek üzere. İyi günler.